İki aboneme Altın Saint Seiya kostümü hediye ettim biliyor musunuz? Bu haberi yeni duyduysanız bu videonun ya da önceden paylaşmış olduğum videoların açıklama kısmına geliyorsunuz. Daha fazla deyip burayı açıyorsunuz. Onsa Shop linkim açıklamada mevcut canlar. Tıklıyorsun. Onsa Shop profilime geliyorsun. Eğer Onsa Shop'a kayıtlı değilsen giriş yap, üye ol seçeneğini seçerek buradaki alanları doldurup kaydoluyorsun. Kaydolurken Osman bir referansıyla kaydoluyorsun yazısına dikkat edersin. Kayıt işlemini yaptıktan sonra beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü Altın Saint Seiya'lardan sonra Metro Zero serisinde hediye edeceğim. Çekilişler sekmesine girerek iki kişiye Altın Saint Seiya kostümü hediye ediyorum etkinliğine katılabilirsiniz. Onsa Shop ana sayfasında çekilişler alanına tıklayarak da burada çekilişimi görebilirsiniz. Mobile Legends elmas konusunda da Onsa Shop'un ne kadar uygun olduğunu zaten söylememe gerek yok arkadaşlar. Elmas alım tercihlerinizi buradan yaparak bana destek olabilirsiniz. Her türlü yanınızdayım. Abonem az takipçim Fakir'in hesabındayız. Saint Seiya etkinliğimize geldik. Burada ilk olarak on x'imizi basacağız. Bakalım kaç puan verecek? yüz yirmi beş puanı vardı. Hadi oğlum güzel bir puan ver. Yani tamam, bu kostümü aldık. Zaten kendisinde yoktu bu kostüm. Tamam butonuna basalım, onayla diyelim. Şuradan bir tane tekli atıyorum. yirmi puanımızı aldık. beş yüz elmasa bir on x daha yapacağız. Hadi bakalım beş yüz küsür olur muyuz? Olmamız lazım. Hadi oğlum. Onayla diyelim. beş yüz yirmi puana ulaştık. yedi yüz elli falan olursak mükemmel. yedi yüz elli puan falan olursak çok iyi olur. Kaç olduk? yedi yüz on beş puan. Sıkıntı yok. Şuradan da ödüllerimizi toplayalım. Bir biletimiz daha var. Bunu da çevirelim şöyle. Birçok hesaba gireceğim. Bakalım Altın Saint Seiya kostümünü çıkartabileceğim mi? İndirimi de basalım. yedi yüz otuz beş puan bu hesapta topladık. Abonem has takipçi Mercan'ın hesabındayız. İlk olarak etkinlikte on x'i basacağız. Ben animasyonu atlama taraftarı değilim arkadaşlar. Burayı göreceğim. Bakalım kaç puan verecek. Ulan puana bakmadık biz. Tamam. Bir kostümümüzü aldık. iki yüz elli bir puanımız var arkadaşlar. Şunu da tekte bir atalım. Burada da bir on x basacağız. Hadi sizin için şöyle yapalım. dört yüz yetmiş altı puan. Şunu da basalım. dört yüz doksan altı puanımız oldu. Kalan dört biletimizi topladık. Şimdi tek tek basacağım. yirmi puan. Of elli puan. Of yetmiş beş puan. seksen beş puan topladık. Şuradan da bir bilet alacağız sanırım. Şöyle bir basalım. Of arkadaşlar altı yüz yirmi bir puan. Abonem az takipçim Luffy'nin hesabındayız. Etkinliğe geldim. Animasyonu bu sefer atlamıyorum. Bastım direkt abi. Kostümümüzü aldık. Tek tek basmaya devam edelim. Güzel abi, gerçekten etkinlik güzel puan veriyor ya. Bakar mısınız?
TikTok moderatörüm Kratos'un hesabındayız. on x ile başlayalım. Kaç puan verecek acaba? Kostümümüzü aldık. Onayla diyelim. Tek tek beş tane çevireceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şunu da basalım. dört yüz on beş puan. Abone az takipçim Arif'in hesabındayız. Arif'te ilk olarak elmas harcama görevini burada yapacağız. Şöyle bir çevirelim. İndirimli çevirme yüz elmas, şöyle iki yüz elmas. on x'imizi bastık. üç yüz on beş puan oldu. Şöyle bir tek tek basmaya devam edelim. Of, dört yüz on puan. Abone az takipçim kendimin hesabındayım. Arkadaşlar etkinliğe gelelim. üç yüz otuz altı puanım var, tamam mı? Şu an bir x'i basacağım. Biliyorsunuz bu hesapta bin iki yüz puan yapıp Onsa Shop'taki çekilişten hediye vereceğim. Bunu biliyoruz zaten artık. Şöyle gelelim, biletlerimizi toplayalım. on beş biletimizi aldık. on x'i direkt basıyorum. altı yüz yirmi bir olduk. Tek tek basacağım. Çok fazla zorlanmayacağım. Etkinliğin süresi uzun, bedava biletler toplayacağımız bir sürü etkinlik gelecek derken çok fazla basmaya gerek yok. Şu bileti de alalım. Bir tane daha bilet aldık. Bunu da basalım. Toplamda yedi yüz altmış bir puana ulaştık. O B Gaming hesabındayım. Şöyle bir gelelim etkinliğimize. on x'i basacağız. Kostüm atması yok mu? Bir altın Saint Seiya. İyi gider. Altın olan ya. Bu değil abi. Şurayı bir tekli basalım. yirmi beş puan. Şöyle bir on x'imizi basalım. Hadi oğlum. Kostüm istiyorum. Kostüm. Kostüm ver. Altın Saint Seiya istiyorum. Tek tek basacağız arkadaşlar. kırk puan. Çok güzel. altı yüz on puan. TikTok moderatörüm Şilan'ın hesabındayız. Şöyle bir etkinliğimize gelelim. Elmas harcama görevinden bakalım kaç puan alacağız. İyi. on x'i basıyoruz. Bakalım ne verecek. Badank'ınkini verecek ama altın kostüm istiyorum ya. yirmi beş puanla başlamışık. iki yüz yirmi puan var. Tek tek çevireceğim. Oo. Farklı bir hesabımdayım. Şöyle etkinlikte direkt on x'i basalım. Ne vereceğimize.
Harcama görevimizi de şöyle bir yaptık mı? otuz puan. Hadi oğlum bir altın Saint Seiya atman yok mu? Bir efekt aldık. on puan. Hadi oğlum. Atarsın. Abonem az takipçim İlayda'nın hesabındayız. Bakalım İlayda'da neler yapacağız. on x'e bir başlayalım. İlayda'nın şansı yüksek oluyor bu tarz etkinliklerde. Belki altın kostüm falan çıkar. Belli olmaz. Evet, normali geldi. Şunu basalım. dört hakkım daha var. üç yüz yirmi bir puan yapmışız. Sinem'in hesabındayım. Şöyle bir etkinliğe gelip on x'i direkt basalım. Bunda badank yoktu sanırım arkadaşlar. İlk büyük bir ihtimalle onu verecek. Önemli olan puan. Çok yüksek puan kasabilirsek çok güzel olacak. Oo, çok iyi. İndirimi de basalım. Tek bir premium tedarikte üç yüz puan kasmışız. Nice hocam. Sayın Sekreterim Batuhan Aseman'ın hesabındayız. Baktığımız zaman yüz on bir puan toplamış. Harcama görevlerimizi şöyle bir yapalım abi. Hatta şöyle bir on x harcamayı burada yapalım. Oha, neler verdi lan bu. dört yüz yetmiş altı puan olduk. Abi çok fazla puan aldık. Oha. Şu an bir on x daha basacağım arkadaşlar. Tek tek çevireceğim. Şuradan da bir tane verecek sanırım. Aynen. Nice hocam. Abi altı yüz yetmiş puan falan kastık. Sayın editörüm Damla'nın hesabındayız. Şöyle bir gelelim. Harcama görevlerini yapacağız. Bilet de harcayacağız da. Bu niye böyle yaptı ya? Biletleri toplamayın diyelim bunlara. Beni dinlemiyorlar. Şöyle şöyle iki yüz elli elmas harcadık sanırım. Aynen. on iki bileti aldık. on x'i basıyorum. Hadi oğlum güzel bir kostüm. üç yüz elli beş puan yaptık. Tek tek çevirmelere devam ediyorum. Toplam dört yüz beş puan.